Odasında mı?
Evet Ayaz Bey.
Ay.
Anneciğim, iyi misin?
Hep o kıl kuyruk yüzünden.
Kim o ya?
Aman kim olacak? Olcay.
Ne yaptı ki?
Bir kız bulacak. Haftalardır bulamadı beceriksiz.
Hangi kız anneciğim bu?
Şu kiraz mevsimci kız.
Kiraz mevsimci derken?
Bak biliyorsun bütün projeyi değil mi? Yanarım vallahi.
Biliyorum, merak etme.
Kiraz mevsimci işte. Bir proje gelmişti. İsmi Kiraz Mevsimi. Olcay'a diyorum şu kızı bul. Haftalardır bulamıyor.
O kız benim.
Efendim?
Kiraz mevsimci kız. O projeyi ben getirmiştim, ben verdim.
Ne oluyor ya?
Buldum Ayaz. Buldum.
Aa, Şeyma. Öykü. Merhaba, ben de başvuru için gelmiştim.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Olcay, kiraz mevsimci kızın adı neydi?
Öykü.
Öykü sen misin?
Benim. Bu da projem.
Ha, nihayet. Oh be. Olcay, dosyayı bırak. Şu kızı da nereden getirdiysen al çık odamdan. Hadi herkes çıksın bakayım, herkes çıksın. Beni Öykü'yle yalnız bırakın.
Aslında ben Şeyma'yı tanıyorum. O çok iyi bir satış sorumlusudur. Ben ona kefilim.
Ay tamam. Bir tezgahtar kız arıyorduk zaten, bu oluversin. Tamam hadi, hadi şimdi çıkın, çıkın. Bir dakika, bir dakika. Siz nereden tanışıyorsunuz bakayım?
Bizimki birazcık tesadüf. Aslında Öykü Mete'nin çocukluk arkadaşıymış.
Ha senin Mete'nin.
Aynen.
Aa, burnumuzun dibindeymişsin meğerse. Ah Olcay, ah.
Ya aslında ben tanıtım gecesinde size ulaşmaya çalışmıştım ama...
Kısmet bugüneymiş. Gel otur bakalım. Anlat projeni. Gel, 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 gel. Ay. Nasıl çıktı bu fikir ortaya? Yani neden kiraz mevsimi?
Kiraz mevsimi aşkın mevsimidir. Umudun mevsimidir. Kısadır ama en güzelidir. Aşık olma zamanıdır.
Oo, romantik bir modacı. En iyisi. <laughs> Tıpkı benim gibi. <laughs> Öykücüğüm, seni çok sevdim. Aferin. Yalnız işin edebi kısmını bir kenara bırakalım. Yarınki yemekte biraz teknik detaylar üzerine konuşman lazım.
Yarınki yemek.
Evet, çok az bir süren var. İyi çalışman lazım. 10-15 tane model tanıtalım. 2 tane de yeni tasarım istiyorum. Yalnız bu iki tasarımın çok iyi prezente edilmesi gerekiyor. Sana güveniyorum. Şimdi benim gitmem lazım. Sakın güvenimi boşa çıkarma. Bu çok büyük bir iş. Eğer olursa hayatın değişir. Aferin sana. Görüşürüz Ayaz'cığım.
Tebrik ederim.
Bir dakika. Bir dakika. O yarın mı dedi? İyi de ben hiç hazır değilim ki. Ne yarını? Ayrıca ben çok kötü bir konuşmacıyım. Kesin rezil olurum.
Öykü bir sakin ol ya.
Yok, kabul edemem. Ben bu işi kabul edemem. Tamam, hayalim olmuş olabilir. Çok istiyor olabilirim ama kabul edemem. Benim bu iş için en az 2 hafta hazırlanmam lazım. 2 hafta. Ayrıca benim okulum var. Okuldan da bir sürü şey istiyorlar. İkisi bir arada hayatta olmaz. İkisini bir arada yürütemem ben.
Öykü.
Anneni ara. Anneni ara çabuk. Reddetsem ayıp olur mu? <gasps> Olur tabii değil mi? Olur. Zaten reddedemem ki ya. Sen neler diyorsun? Ben bu işi reddedemem. Bu iş benim hayalim. Hayalim de ben yıllardır bunu istiyorum.
Ben ne dedim şimdi ya?
Saçmalıyorsun şu an. Bunları bana söyleme. Ben bu işi reddedemem. İstiyorum ben bu işi. Bittim ben. Bittim.